Bir bademin altına yorgun oturmak biraz. Ayrı ayrı seyretmek, çiçek açmış her dalı. Artık bütün renklerden artık uzaklaşmalı. Beyaz işte, aylardır gözümde biten beyaz. Kış bitti, uzaklarda ilk ümitler gibi yaz. Duyuyorum bu sabah Kış içimden çıkalı İçimin dört duvarı Bembeyaz Badanalı Ah Sade nefes almak Göğsüme dolan bu haz Bir kuş ötecek şimdi Havada bir durgunluk Mermeriyle konuşan Açık kalmış bir musluk Beyaz çiçeklerini tek tük düşen kiraz. Bahar pınarlarından içime damlayan su. Bembeyaz çiçeklerin ıslak, temiz kokusu. Kış bitti, uzaklarda ilk ümitler gibi yaz.